Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Eslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin görüntülerini ve karelerini sunmaktayım arkadaşlar bende anında günün videolarını ve karelerini sizler için hazırladım görmek izlemeler istiyorsanız o zaman gözünüz kulanız kanalımda olsun arkadaşlar umarım zahmete değer verip birbirinden güzel videolar için kanalımıza abone olup ve bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz sizleri çok seviyorum neslihan atagülden sevenelerini hayran bırakacak fotoğraflar sosyal medyada binlerce beğeni ve yorum aldı İşte o fotolar sizler için paylaşıyoruz İyi izlemeler